Ne içiyorsun? Çay içiyorum.
Oh, çok şükür yarabbim.
Kameraya bakıyorum. Öpüyorum yavrum.
Ne yapıyorsun?
İyi gülüm, sen ne yapıyorsun? Tuğçe'nin haberi var mı burada olduğunu?
Selam vereyim. <laughs> Yok şu an.
<laughs> Söyle ben kıskanırım. En sevdiğim yemek. Taze fasulyeyi çok severim ben. Musakka. Şerefsiz. <laughs> Boyun kaç? Kaç lazım? Berat'ım ne yaparsın? Osman'ım nereye gidersin?
Elinin körüne giderim Safiye.
Gözlerin ne renk? Ela. Sana bakınca fena.
Sadece ölüler görür.
<laughs>
Sadece ölüler görür.
Yeni gelenler hoş geldi.
Herkes hoş geldi.
Ordu Spor'a gel. Geliriz bir gün. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Şu rezilliğe bak. Yayın açtım diye heyecan yaptınız galiba.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Böyle hadi.
<laughs> Helal. Helal. Bravo lan. Rezil olmadık, helal. Utanmamız yok. Allah!